Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle 13 kişi geldi, az geldi sanki ya. Geç mi atlayan oldu acaba? Uzak geçti de. Şu tarafa geçsem görür müyüm diyorum ama dur bakayım. Aa, yukarıdan mı yedim ben? Kankam seninkini alayım şöyle ben. Kask gerek çekeyim hemen hızlıca. Ortayı bana aldırmazlar. Ah be kardeşim. Kardeşim. Yanıyorsunuz kardeşim ya. Kardeşim. Seni de şöyle çekeyim hemen. Ama seni göstermen lazım bana. Bak öyle olmaz. Tamam. 4 kişi kaldı. Şu önümde bir daha var galiba ya. Kardeşim. Ama o loot'un bitecek yani senin. Tamam. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Oğlum buraya geldin, AFK mı kaldın gerçekten? Çok iyi. O son kez çekmem lazım. Kardeşim senin de alayım, son bir kişi kaldı. Ama kardeşim. Kıyamam sana ya. Sana kıyamam ya. Ah be Mustafa. Mustafa senin burada ne işin var? Mustafa seni öldürmeyeceğim Mustafa. Seni öldürmeyeceğim. Kıyamadım sana. Vallahi kıyamadım çocuğa. Dur ortayı hemen açayım da şuradan bir. AVM ver be gülüm ya. Mustafa orada kal Mustafa. Bu antınlık et.
Kıyamam çocuğa. <laughs> Bakalım ne verecek. Güzel bir loot ver bana kanka. Bak. MG falan da istemiyorum. Bana bir tane AVM ver sadece ya. 8x'i göreyim. 8x'i göreyim, yapma. Yapma be. MG Picasso olmaz ya. Mustafa ne yapacağız böyle Mustafa? Mustafa olmadı bu. Neyse. Abi de. Neyse çıkalım artık buradan. Kimse de kalmadı zaten. Ses var. Bot mu bu? Kardeşim botsan seni şöyle öldüreyim. 10. kilim oldu sen de benim. Şöyle alana gideceğim ama bana bir buggy lazım ya. Buggy daha rahat. Oo, bir tık kastı sanki önüm. Önümde birileri var. Şu modda biri var. Terminator mü? Kardeşim. Burada bir tane Terminator var bak, yanlış bak. Yanlış ilerliyorsun ha. Bak yanlış işlere bulaşıyorsun. Pusuyor hain. Seni çıkartacağız kanka buradan. Seni bombayla alacağım ya. Kaçtı lan. Kardeşim. Arkadaşını kurtarmaya geldin galiba da. Nereye kaçtı bu? Gördüm. Kaçaman kanka ama nasıl kaçıyorsun? O kadar. Kanka orada kal. Bak seni uyardım ama kanka. Seni uyardım ya. Şurada o kadar eğimi vardı bu arada. O kadar eğim yoktu bence orada. Ha bir de çatıya mı indi gerçekten? Yok artık. Oğlum siz ne ballısınız lan? Nereden geliyor bu şans size?
Nereye gitti ama? Uzaktan bir AVM yersem yıkılırım bu arada ya. Ne yapıyor kardeşim? Ama kurbane. Ne yaparsın sen orada? Hayır, ne düşündün gittin oraya yattın acaba? Ne oldu? Oğlum drop. Adam var dropta. Bir dakika, o ne? Kardeşim iyi misin sen? Drop'u almamış lan. Bu başka bir takım. Ortaya çıkacağım, bir bakacağım. Aha burada. Tamam, gördüm seni kanka. Arkadaşın var mı? Öyle gelsene bak. Kimse yokmuş gibi. Öylesine gel bak. Güven veriyorum sana. Sana güven veriyorum. Rahat gel, rahat. Bak rahat gel. Onda rahat gel kanka. Sıkıntı yok. Bak rahat ol, kimse yok burada. Hayır ya, yanlış oldu. Kardeşim, özür dileyerek sana şu bombayı atmak istiyorum bak. Özrüme münasip. Kafana atabilir miyim o bombayı? Oha ama kanka. Bak onu kabul etmiyorsan bunu kabul et. Bekle. Etmiyor musun? Darıldım. Vallahi sana darıldım ha bu arada. Vallahi darıldım, gücendim sana. Nasıl kabul etmezsin ya benim attığım hediyeyi? Grozas. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak. Bana mantığımı kullandırtmayın ha. Ben ne yerim bu arada? Buradan bir çıkalım kanka. Ben buraya bir güvenemedim ya. Allah zaten Prison tarafında. Bunlar beni kumpasa çıkacak. Hiç gerek yok. Aa, felaket. Kardeşim kaçma. Ama hayır kanka ya. Neden kaçıyorsun? Ofa. Ama kanka. Yani elimdeki P90'dan korkmuyorsun. Kaçmıyorsun da. Arabamdan da korkmuyorsun. Aşk olsun be kankam. Darıldım sana bak. Burada birisi var. Kardeşim. Ya bak şu. Şu benim araba sürerken ki etrafınıza bakın kankam. Etrafta ben çıkabilirim ya. Orada smoke var. Bak alan izi. Alan izini de smoke sandım ya. Tamam. Yalan olmasın, bir tane beleşkil çaldım. Vallahi beleş çaldım bu arada. Biri kendini patlattı. Aha orada birini gördüm. Kanka şöyle. Hayır. Bak onu sen çalma, ben çalayım onu. Bak o kill benim.
Yapma. Bana ver o kili bak, bana ver. Bana ver o kili, bana ver. Kilimi çaldıracak ya. Kilim başkası. Kilimi adama verdi bu arada. Koş gidiyor oraya doğru. Son infosunu almazsam sıkıntı derken infosunu gördüm çocuğun. Kardeşim seni şöyle. Kardeşim bomba mesafesi girersek yani emin değilim yerine. Kardeşim canın bir ama senin. Canı yok ama kanka, canın yok, canın yok. Hayır hayır hayır. Mantığımızdan bir daha. İnanamıyorum. Hayır hayır hayır, bunu alamam. Bu maçı gerçekten verdim. Nasıl göründü? Bu maçı ben nasıl verdim ya?